2 manaya 3 ha şey Arcane Missiles atıyor 2 manaya. Kart harcamadan. Deminki 4 tane oyun oynuyorsun. Ya yazıyor arkadaşlar, çocuklar. İngilizceniz pek iyi değil herhalde ama yani artık 4 oyun oyuna yazan bir quest'i anlamamak. Tam anlamadım yani. Şaka mı yapıyorsunuz? Sen Zilepsi'ye şaka yapıyorsun herhalde sen. Tamam olsun. Yani yenmeye gerek yok ne demek? Ben gidip 4 kere konsepti bırakacak mıyım? Böyle bir şey gelmiş, yapacağız tabii ki. Bunu deneyeyim bir daha. Deneyelim bakalım. Yani burada arkadaşlar ilk round rakibinizin ne yaptığına bakıyorsunuz. Yani ilk roundda yenmek mümkün mü? Mümkün tabii. Ama eğer olmuyorsa, çünkü biraz sonuçta bu Golden Legendary verecek biliyorsunuz. Selam. Şu başlığı şey tutabilir misiniz? Bunları salla. Evet, Battle.net'teyiz. Şimdi burada arkadaşlar yalnız bir Arcane Missiles durumu var. Hem de Autocast'ta. Bakın Autocast aslında çok avantajlı bir şey sizin için. Çünkü ilk bilmem kaç tur hiçbir şey yapamayacak bu. Değil mi? Çünkü bakın birinci tur zaten bir şey yaptı yaptı. Yapamadı yapamadı. İkinci tur zaten Hero Power'ını kullanmak zorunda. Açayım mı şu power'ı? Bir tur duralım. Çok kötü çektim yalnız ben. Çok kötü çektim. Yani burada ya Breath of Dreams. Hah. Allah razı olsun. Ya Breath of Dreams ya Overgrowth. Değil mi? Ya da Fungal Fortunes lazım. Üçü de olmayınca problem. Okey abi, vurursun 3. İşte bu. Yalnız elimizde az spell var değil mi? Okey. Peki. 3 yaratı artı 1 artı 1 var mı yok mu? Var. Bir tur durayım mı? Bir tur durayım. Durmayayım. Durayım. Okey. Bayağı tehlikeli. Peki. Bakalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar tur gelince şov vakti gelecek sanıyorum. Tur gelince Exotic Mount Seller, Iron Bark, Crystal Power, Moonfire ve Fungal Fortunes'un hepsini yapabiliyoruz. Bayağı iyi diye düşünüyorum. Execute atma.
Snuff out the weak.
Peki. Kabul.
Yep. Dragonizasyon. Bu bir.
I supply only the finest creatures.
Bu iki. Bu üç. Fazla dragon çekebiliriz şu an. Umarım öyle bir şey olmaz. Dragonlarım yanmasın please. Yandı bir tane.
Sleep now.
Zaten tur gelince öldürüyoruz gibi gözüküyor, değil mi? Okey. Başka bir atmayalım. Okey. Yani işte Plague of Wrath gibi bir şey çıkarmasa öldürürüz. Baba. Ulan Dragon oynadık, adam Dragon spesifik kart attı. Gruul the Dragon Slayer'ı verdi herif bize. Ölüyor ama değil mi yine de? Kaç bu? Böyle bir iş olmaz lan.
Sleep now.
Gruul the Dragon Killer ya, Dragon Slayer ya arkadaşlar. 4 vuruyor. Dragon'a 3 katı vuruyor. Lifesteal.